Oğlum bela attıysanız, on dokuz iki oynadıysanız. Madalya mı vereyim? Aferin. Enayi kata filledi seni. Riven katadan güçlü ki. Riven katadan güçlü yani. Riven'la döversin katayı. Şimdi burada çok hızlı bir şekilde son ananı sikeyim. <laughs> What? Niye büyükler geliyor önden? Sıçtık. Yiğit dur şimdi sadakat puanını yattık aşağı. Adam büyükleri göndermiş önden. Hayırlı olsun. Şu an chat'e tam odaklanamıyorum. Çünkü çocukların istilası altındayım. Bunlar ölmüyor. Sonra da Sel abi küfür ediyor oluyor. Niye küfür ed? Tabii ki küfür edeceğim şunlara. Yaptıklarım karaktersizliğe bak ya. Oh, bir de mızrakları da gönder. O ne lan? Oyuna bak ya. Oğlum hangi oyun bölüm sonu canavarını ön- önceden gönderiyor? Kayu sadakat puanlarının nasıl çalıştığını bilmiyor galiba. Eğer bir oyunda değilsem ve ne oynayacağıma karar vermediysem atılan o sadakat puanıyla o oyunu oynarım. Kayu bunu bu zamana kadar öğrenememiş mi? Lan adam ölüyormuş. Niye söylemiyorsunuz? Aylık V I P bir ay boyunca kanalda V I P oluyorsun. Bu arada masum hayırlı olsun. Adam öldü lan, adam adam öldü. Ya gene bölüm sonu canavarı göndermiş ya. Şunlara az küfür etmiyordum ben eskiden de. Ha, ö- ö- ben tanklıyorum. Hadi vur. Hadi vur. Gerizekalı.
Normal bir derece, evet. Yaz geldiği için şimdi. Bir de gerçi benim birazcık termal macun G G oldu bir tık. Yakında değişilmesi lazım. Benim bilgisayar açıkken bile ısınıyor yani. O gördüğün derece normal bir derece. Benim şu an bilgisayar da bir vardır. Belki seksen doksan. Army'yi güçlendirmiyorduk. Ne yapıyorduk? Warlock. Oha. Değmez ki Warlock'a hiç. Kale okçularını güçlendirirsek iş yaparlar aslında. Ha. Şu eşyaları kullanacağız artık mecburen. Standby diyor. Ordunun beklemesini sağlıyor. Charon. Bu neydi ya? Sürat artırıyor. Bu da güçlerini artırıyor. Bunlar işe yaramıyor ki ya. Elimizde mana da kalmadı. Keşke üç yüz gold verip mana alsaydık. Gene inşallah oyun başında bölüm sonu canavarını göndermezler. Bu arada hmm, şu an yayına gelenlerden Lodyak oldu, Falcon oldu, Bay Yunus oldu, Batu, Yiğit, Kayu. Çekilişe katılmak istiyorsanız videoya gidip gerekli şey yapın. Zaten yapmanız gereken basit bir şey. Yapmanız gereken basit bir işlem. Zaten videoda bir dakika. Belki video ön plan, öne falan çıkar yani. Güzel yorum, like falan alırsa. Görüntülenme falan. Hatta imkanı olan varsa videoyu bir dört beş kere baştan izlese çok yardımcı olur yani. Eğer öyle bir vakti ve imkanı olan varsa. Forest gideceğim, evet. Ama ben Forest'ı neredeyse oynamadım desem yalan olmaz yani. Öğretmeniz lazım tekrardan. LOL istersen Valorant'ta R P üç kere mi bitirdin? Asla. Valorant oynuyorsan Valorant'tan alırsın puanını. Bakmadınız mı videoya? Videoda açıklamıştık aslında. Ünlem çekiliş açıklamasında da yazıyor.
Valorant'ta da alabilirsin. Steam cüzdan kodu olarak da alabilirsin kazanırsan. Sırf R P değil yani sadece. Ama genel olarak LoL oynandığım için, LoL'den tanındığım için de çekilişe R P çekilişi diye başlık atmam gerekiyor. Skymaris hoş geldin. Nasıl geçti ameliyatın Skymaris? Ulan Leonidas ölüyordu az daha. Ya şu okçular çok temiz vuruyor ya. Şu atlılar bir açılsa artık bende. Aha üç üç tane bölüm sonu canavarı daha. Hayırlı işler. Ulan miğfer dibini böyle savunmadılar. Yatıyor mu şimdi? Skymaris çekiliş var. Ünlem çekiliş yazıp okuyup anlayabilirsin ne olduğunu. Aynen, Steam cüzdan kodu da var. Oğlum çekiliş aynı anda yazmayın. Çekiliş yazılması gerekiyorsa Yiğit yazsın. Sonra full chat ekranı doluyor beyler. iki bin beş yüz gold attım cebime. Bakayım orduya. Ben wave yirmideyim. Aa, wave yirmi birde var, kavaleri açılıyor. Ben bir tur daha giriyorum. Videonu izledin mi? Tamam. İnşallah yorumları doğru düzgün yapmışsınızdır. Diskalifiye etmek istemiyorum kimseyi. Şu kavalerileri açalım. <coughs> Atları bir açalım. Ondan sonra bakalım ne yapacağımıza. Hemen Forest mı geçeriz? Biraz yaz chatte mi kalırız? Bilmiyorum. Falcon şu an linke bakabilme durumum yok. Şu an bakamam yani. Parat mı kaçak? Ulan Kayu.
Değiştirirsen yorumu değiş. Ya sen sonuçta benim Discord'da Serotonin en sevdiği takipçi diye durmuyor mu isim olarak? Oradan şey olur yani. Oradan çıkarsın. Ya da yoruma git öyle yaz yani. Discord grubunda varım, ismim bu falan de. Hayret, çekiliş var ve Talha kokusunu almadı şimdiye kadar. Çok ilginç değil mi? Neye üzüldün lan Kayu? Oğlum ben niye asker basmıyorum? Yo, adamın ismi gerçekten olan. Adamın ismi Serotonin en sevdiği takipçisi ve bayağıdır öyle yani. İzin verin de geçin. O ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? Aa! Babaları geldi. Hasarı vuruyor. Leonidas tankla. Yattık ki. Yattık. Oğlum yattık. Hoş geldiniz atlılar. Basic hasar seksen, can üç yüz elli.
Basic hasar otuz, can altı yüz kırk. Güçlendirince can artıyor. Atların canı az. Ama vuruşları çok yüksek. Rol değil lan, isim. Leonidas'ı güçlendireceğim ben ya. Fire Sauce yirmi mana kullanıyormuş. Rakibi yakıyordu galiba bu. Bunu kullanırız. Mystery Water güçlendirelim.